Zeynep'im, can alıcı, kızımın anası, gözümün bebeği. Bu akşam cephede ortalık sakin. Her iki tarafta yeni planlar, yeni hazırlıklar yapıyor. Ben de bu arada mektubumu yazayım dedim. Muharebenin en kritik yerindeyiz. Yunanlılar yoğun topçu ateşiyle saldırdılar. Çok kayıp verdik. Habire yer değiştiriyoruz. Yunanlılar arkalarına büyük devletleri de almışlar, Büyük Bizans'ı kuracaklarmış. Topları, tüfekleri, cephaneleri, giyecekleri, yiyecekleri hepsi bol bol var. Bizim ise çok az mermimiz var. Bugün on beş mermi verebildiler. Sakın boşa atmayın dedi. Demek görmedim. Bir torba kavrulmuş buğday ve mısır verdiler. Öyle yiyoruz. Başkumandan yüksekçe bir kayanın üzerinden bize şöyle dedi. İçinizden üç